Bismillah, elhamdülillah, ve salatu ve ala Resulillah. Evliya kimdir deniyor. Bu kelime yanlış kullanılıyor. Evliya çoğul bir kelimedir. Bakkallar, manavlar demek gibi kelimenin tekili velidir. Veli kimdir demek lazım. Evliya çoğul kelime. Veli Allah'a dost insan demektir. Peki neden bazı insanlara veli deniyor? Aslında bütün müminler Allah'ın veli kullarıdır. Allah dostlarıdır. Ama bazı müminler çok düşük bir noktada kalmışlardır. İbadette, takvada, zühdde bazı müminlerin derecesi yükselmiştir. Onun için kalitesi iyi, takvası iyi, heyecanı yüksek, haramlardan çok kaçan mümin çok daha yüksek noktadadır. Allah'a yakınlığı daha fazladır. Onun için ona veli kimse denmiştir. Bu kelimenin çoğulu da evliya olarak kullanılır. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.